Şimdi dünyadaki en iyi sistemi oluşturduğum için en ufak bir hareketimde kameram düşebilir. O yüzden bugün ip üstünde hareket edeceğim. Evet, şimdi hoş geldiniz. <laughs> Selam. Bugün 31 Aralık 2022. Odada tekim şu anda. Kimse yok. Herkes memleketine vesaire gitti. Ve akşam da yurtta muhtemelen <laughs> tek insan olacağım. Yani odada değil, bütün yurtta. O yüzden benden mutlusu yok şu an. Kendimi dinlemeye çok fırsatım oldu. Şimdi yılbaşı yaşasın. Bu arada ben hep şunu diyorlar bana. Videolarda çok sinirlisin, soğuksun falan diyorlar. Gerçekten öyle miyim bilmiyorum ama daha fazlasını yaptığım zaman kendimi biraz tuhaf hissediyorum. Çünkü biraz yapmacık geliyor bir süre sonra. O yüzden çok üzgünüm. <laughs> Yani ne yapabilirim bilmiyorum. Bu mizacım bu şekilde benim. Şimdi hepimiz yılbaşını girerken yeni yıldan çok fazla şey bekliyoruz. Yani işte yeni yılda şöyle, yeni yılda böyle. Yeni yılda hiçbir şey değişmeyecek. Yeni yılda farklı olan hiçbir şey olmayacak. Yeni yılda değişen tek şey, şu takvimde 1 Ocak yazdığında değişebilecek tek şey ama tek şey sizin düşünce yapınız. Düşünce yapınız değişirse evet çok fazla şey değişebilir. Ama düşünce yapınız aynı olduğu sürece, kafanız içi aynı olduğu sürece hiçbir şey hayatınızda değişmeyecek. Mesela şu anda ben çok fazla istediğim şeylere zaman ayıramıyorum. Çok fazla hobilerime zaman ayıramıyorum. Biraz daha hayatta kalma modu dediğimiz durumun içerisindeyim. O yüzden bugün kendimi ayırmaya karar verdim. Zaten odada da tek olduğum için daha çok kendi kafamı dinledim. Kendimin nelere ihtiyacı olduğunu anlamaya çalıştım. Ve biraz bir şeyler başardığımı düşünüyorum açıkçası. Saat şu anda 2. 6'dan beri hiçbir şey yapmadım. Sadece kendimi birazcık dinliyorum ve kesinlikle değdi. Mesela boş vakitlerinizde açıp TikTok'ta dolaşıyorsunuz ya, Reels'te dolaşıyorsunuz ya. Bunu yapmak yerine bomboş yatın ve kendinizi dinlemeye çalışın. Yani kendiniz neler istiyorsunuz? Çünkü o elinizde o TikTok telefon bulunduğu sürece siz zaten beyninizi uyuşturduğunuz için kendi kendinize kalabileceğiniz, kendinizle konuşabileceğiniz, kendinizi dinleyebileceğiniz bir zamanınız varsa da bunu yok etmiş oluyorsunuz. Böylece bir süre sonra kendinizi tanımamaya başlıyorsunuz. Ne istediğinizi bilmediğiniz için nasıl mutlu olacağınızı da artık unutmaya başlıyorsunuz. O yüzden size tavsiyem kendinizi dinlemeye bir vakit ayırın bu yıla başlamadan önce. Nelerle mutlu olacağınızı keşfedin. Bu yıl onlara biraz daha zaman ayırmaya çalışın. Bugün mesela yatıyordum, biraz şarkı dinliyordum. Sonra bir anda canım bitki çayı içmek çekti. <laughs> Bununla ilgili de bir hikaye paylaşmıştım bu arada. Hani bitki çayı köşem diye. Ve uzun zamandır Instagram'da takip ettiğim bir sayfa vardı. Chado diye, belki siz de gitmek istersiniz. Google Maps'e yazdım ve 17 dakika yürüme mesafesinde Bir mağazası varmış ve inanılmaz mutlu oldum. Gideceğim ve orada hani biraz vakit geçireceğim, çay içeceğim, takılacağım. Hatta belki journal yazacağım. Bugün işte gideceğim, çay içme içeceğim, biraz journal'a bir şeyler yazacağım. Belki kitap okuyacağım, yanıma kitap falan almayı düşünüyorum. Yanıma asla ve asla laptop almayı düşünmüyorum. Laptop bana şu aralar çok fazla işi, ödevi vesaire yükü çağrıştırdığı için ağırlığından da dolayısıyla <laughs> yani gerçek anlamda da yük zaten. Vlog halinde çekeceğim bunları, size de göstereceğim. Hem Chado'yu da merak ediyordum, orayı da bir görmüş olursunuz. Belki sizin de ilginizi çeken bir yerdir. Çünkü ben çok heyecanlıyım oraya gideceğim için şu anda. Kendime çay almayı düşünüyorum. Yani evde demlemek için. Bunun için de çok heyecanlıyım. <laughs> Bu vlogu izleyin. Size de bir işaret olsun bir şeyler yapmanız için. Benim de tabii yeni yıldan beklentilerim var hepimizin olduğu gibi. Onları da sizinle paylaşacağım. Hatta belki bir dahaki senenin sonunda hangilerini gerçekleştirebilmişim diye baktığımız bir video olur. Bu arada arkadaşlar en önemli şey gündemim bu aralar. 500 aboneye geçtik. Yani çok çok mutluyum çünkü 500 abone benim için kilometre taşı. Evet. 500 abone benim için 100 aboneden sonra ki böyle bir kilometre taşıydı ve hani 500 aboneyi geçersem ben bu işi zaten hallederim diyordum. Çünkü 500 abone, bir kere 500 tane insan hani oturup benim kanalımı abone olmaya değer görüp abone olup benim videolarımı izliyor. Bu çok inanılmaz büyük bir şey. İnanılmaz büyük bir şey. Yani 500 insan ne demek? Ben 500 insan tanımıyorum. <laughs> Neyse. Daha da ilerleyeceğimi düşünüyorum inşallah. Çok teşekkür ederim. Umarım abone olduğunuz için pişman olmazsınız. Beraber hayatta ilerleriz, büyürüz, gelişiriz. O yüzden çok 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 o yüzden çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten. <laughs> Yani YouTube kanalımla ilgili şu anda çok mutlu olduğum bir konumdayım. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Teşekkür etmek istedim. O yüzden şimdi yavaş yavaş benim gitmem lazım artık. Şimdi gittim yoğurt aldım. Biraz pilavım vardı, onu ısıtıyorum. Sonra çantamı hazırlayıp gideceğim. Yine Spy X Family'yi bitirdim ya. Çok hızlı. Bilmiyorum, galiba başka hiçbir anime izlerken bu kadar keyif almıyordum. Sonra bu harika, mükemmel ötesi 40 liraya aldığım tripodumu alıyorum. <clears throat> Kamera almaya çalışıyorum. <laughs> Paraya ihtiyacım var. O yüzden abone olursanız ve yorum falan yaparsanız böyle birilerine önerilmem artar ve böylece kanalım daha hızlı büyüyebilir. Ve bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Eğer yaparsanız çok teşekkür ederim. Bu böyle benim içerik üretme çantam. Çok şık, çok tatlı bakın. İçinde eşyalarım var. Ve olmazsa olmazım kesinlikle örgü. Gözlük yok. Aferin. Makyaj yapmayacağım. Sadece güneş kremim var. Yüzümde biraz fazlalık gibi hissediyorum son zamanlarda makyajı.
Şöyle uzun zamandır bir kablo almam gerekiyordu. Onu aldım. Süt su aldım. Bir de tüsülük. Beşiktaş'ın şu anda bu kadar tenha olması sizi yanıltmasın. Birkaç saat içerisinde kaos çıkmış olacak. Ve ben inşallah o zamandan önce yurda dönebilirim. Buraya bir girelim.
%100 pamuklar var.
Okey, ondan olsun.
Fiyatlarını da şu elinizdeki şu an fiyatı 104 20 sayfa var. Büyük boyda şöyle vereyim.
Dünden beri tomballar arıyorum ve sırf çantama çarptığım için fark ettim. O değil de öylesine kırtasiye sanat mağazasına gireyim dedim. İki tane tombol, bir tane farklı kalem alıp çıktım valla. Bu İstanbul'un yokuşları beni çok yordu. Merhaba. Harika. Bugün 6'da kapatıyorlar. <laughs> Yapacak bir şey yok ama yurda yakın bayağı, ben bayağı sık gelirim buraya artık. Çok beğendim içeriği. Biraz küçük tabii, hani çok da bir şey beklemiyordum. İstanbul'daki her yer küçük oluyor genelde de. Böyle şey hissediyorsunuz hani. Yani ne yapsanız herkes görüyor gibi <laughs> anlatabiliyor muyum? Çok güzeldi. Şimdi markete uğrayacağım giderken. Yine annemin para atmasını bekliyorum. Yurtta kimse yok. O yüzden size mutfağı göstereyim, yemek yeme yerini. <laughs> Islak kek yapacağım. Hani Android kötü çekiyordu.
Bugün 1 Ocağa geçtik. Bu arada ben dün akşam çekemedim. Çünkü biraz hastaydım zaten. O yüzden uyumuşum. Sonra kalktığımda da hedef falan belirleyemedim. Ama bu sabah olduğu için şu anda problem <laughs> yok. Panik yok. Şimdi bu yılım için hedeflerimi size ben söylemek istiyorum. Bu arada oda arkadaşım geldi. O yüzden dün yine çok fazla video çekemedim. O yüzden ilk hedefim <laughs> video çekebileceğim bir alan olmuş olması. 2023'te kendime ait. Bu tamamen olayların nasıl geliştiğine bağlı bir şey. Hani çok da yapabileceğim bir şey yok aslında bu konu hakkında ama sadece olup olmadığını merak ettiğim için buraya yazdım. Hani seneye görmek için. YouTube'da 5000 abonemin olması. 5000 abone çok büyük bir sayı da olabilir. Çok küçük bir sayı da olabilir. Bilmiyorum. Ama benim hedefim 5000 olmak ve 5000 olursam harika olur yani bu sene içerisinde. Buraya bir madde yazmışım. Bunu söylemek istemiyorum ama akademik anlamda seneye bir yerde olmak istiyorum ve o yere gelmiş olmak. Bu eğer gerçekleşmişse ben zaten söylerim ama şu anda <laughs> söylemek istemiyorum. Para kazanmaya başlamış olmak istiyorum. 2023'te yurt dışından en az bir ülke görmüş olmak istiyorum. Yeni bir ülke. Bu da çok istediğim bir şey. Sosyal medya bağımlılığımı büyük ölçüde bırakmak istiyorum. Bunu nasıl ölçeceğim bilmiyorum ama yani neredeyse tamamen bırakmak istediğim için hani bunu yapabilecek miyim? Onun dışında böyle günlük her gün yapmayı istediğim hedeflerim var. Sene sonuna kadar 20 kitap okumuş olmak istiyorum. Namazlarımı eksiksiz kılmak istiyorum. Onun dışında şu an bilemiyorum. Yani yeni yeni tarifler öğrenmek istiyorum. Yeni şeyler denemek istiyorum ama bunların hiçbirini nasıl yazabilirim bilemedim pek. Ama aklıma geldikçe yazacağım ki buraya baktıkça hatırlayıp gerçekleştirmeye çalışayım. En önemli kısım burada bakıp hatırlamak. Buraya yazdığım zaman bu bütün yıl burada kaldığı zaman benim için hiçbir şey ifade etmeyecek. Bu yıl siz de istedikleriniz için, hani yapmayı istedikleriniz için, hedefleriniz için çalışın. Ve bu sadece yılın başında söylediğiniz bir söz olarak kalmamış olsun. Dileklerim bunlar. Umarım hepimiz güzel bir sene geçiririz. Pişman olmayacağımız bir sene olur hiçbir şeyden. Aynı zamanda da hedeflerimiz için çalışabileceğimiz, boş vakit geçirmeyeceğimiz, dünyaya yararlı olmak için uğraştığımız bir yıl olur. Hepinize iyi yıllar. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video size biraz ilham olmuştur. Bay bay.